Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu hafta yine dop dolu e, bir programla karşınızdayız. Çok değer verdiğim, çok saygıdeğer e, bir kişi bugün benim konuğum. Tüketici Konfederasyonu Başkanı sevgili Aydın Ağaoğlu. Aydın Bey, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de şimdi hocam hemen böyle o kadar çok gündem kalabalık ki her şeyimiz biliyorsunuz son dakika, özellikle gayrimenkul piyasalarında. Geçen haftanın gündem konusu biliyorsunuz ki bu yüzde yirmi beş zamla sınırlanması. Yani bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar e, gelen biliyorsunuz.
Kadar değil, bir Temmuz dahil.
O da doğru.
Bir, çünkü siz de konuştuk az önce, dediniz ki iki Temmuz'da yapıyorlar bir takım şeyleri.
Doğru. Tabii. Zaten şey atıldı hemen böyle iki Temmuz bam diye, iki Temmuz oyunu diye hemen bir şey çıktı karşımıza. Yani o kadar bu konuda e, B C D planları yapıyoruz ki ülke olarak. Peki bu e, üç tane formül ne olarak geliştirildi? Hemen üzerinden geçmek istiyorum. Birincisi kiraya vermek için bekleme. Üzerinden geçeceğiz. İkincisi yeni kiraya vereceği eve zam yapma. Onu da üzerinden geçeceğiz. Neden olduğunu da açıklayacağız. Üç, sözleşme tarihini öteleme, yani iki Temmuz oyunu gibi. Peki bununla ilgili hocam o kadar derin bir konu ki e, sizi söz bırakıyorum. Diyeceğiz ki tahliye taahhütnamesi kiracıların yeni çilesi oldu aslında ilk sorum ama öncelikle bu yüzde yirmi beş ile ilgili bu üç tane formül şu anda Tüketici Hakları Derneği Başkanı olarak, Konfederasyonu Başkanı olarak siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu, bu konuda kimler nasıl aydınlanmalı?
Öncelikle sizin e, bir amatör ruhla yaptığınız işe sarılmanıza saygı duyuyorum. Onu ifade etmek zorundayım.
Teşekkür ederim.
O kadar heyecanla, o kadar amatörce, o kadar isteklisiniz ki çok iyi bildiğiniz konuyu bile siz kendi bildiğiniz insanlar biliyormuş gibi başladınız. Kirayı konuşacağız bugün demediniz ama direkt girdiniz.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Çok iyi biliyorsunuz. iki Temmuz'a bir takım hileler yapılıyor, hülleler yapılıyor.
Evet. Evet.
Ee, aslında e, Evrim Hanım gerçekten konu işini çok iyi yapan, tam bir e, profesyonel ama profesyonelliği amatör ruhla yaptığı için bizim takdirimizi topluyor.
Çok teşekkür ederim hocam.
Allah nazardan saklasın.
Amin hocam.
Emlak piyasasıyla bir tek e, ilgili en büyük sorunumuz biz tüketiciler, sizler gibi uzman olmayanlar, kiralar.
Evet.
Ev almak isteyenler zaten ötelediler bu hayallerini.
Doğru.
Yabancılar gelip alıyor ya da hali vakti iyi olanlar alıyor.
Doğru.
Ee, ya da parası var, yapacak bir şey yok, mecburen almak durumunda olanlar var. Ee, biz sade vatandaşlar, tüketiciler açısından ev satın alınması veya ev kiralanması e, biraz ağır bir tabir ama kabus gibi oldu.
Bilmez miyim hocam?
Kabus gibi oldu. Bakın sekiz yüz yirmi bin liraya olan bir daire şu anda iki bin yedi yüz doksan beş.
Evet.
Yani bir yedi yüz doksan beş değil.
iki bin yedi yüz doksan beş.
iki bin yedi yüz doksan beş.
Neredeyse üç katına çıkmış.
altı aylık süreçten bahsediyorum.
Ya, ya.
İnanın altı aylık süreç.
Doğru.
yedi ay olmadı.
Doğru. Doğru. Kesinlikle haklısınız.
Bizzat kendim gördüm. Yani bir arkadaşım alacaktı onu.
Kesinlikle, kesinlikle anlıyorum sizi.
Ya biraz daha ucuz alır mıyız? Oradan mı buluruz? Buradan mı buluruz derken <laughs> yürüdü gitti.
Ya hocam şimdi bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bugün yirmi Haziran ve düşünün ki bir Temmuz de dahil olmak üzere yani bir on gün sonra on bir gün sonra yürürlüğe girecek bir yasa var ve bu açıklandı. Şimdi bunun üzerine yine uyanık mal sahipleri diyeceğim, fırsatçı mal sahipleri şöyle bir uygulamaya geçmiş. Diyor ki ben kontratın üzerine iki Temmuz olarak yazacağım. Sizce bu yasal olarak suç mudur hocam?
Efendim e, suç diyemeyiz de burada tabii bir anormallik var. Yalnız e, sizi düzeltmek haddim değil.
Estağfurullah.
Biz bir Temmuz iki bin yirmi ikide başlayacak diye Adalet Bakanı'nın açıklamasından e, öyle öğrenmiştik.
Doğru.
Kanun çıktı yayınlandığı tarihten itibaren. Yani on bir Haziran'da kontratı bitiyorsa o yüzde yirmi beşe tabi.
Yani.
Tabii tabii dokuz gün önce bakan öyle açıklamıştı.
Hmm. Hı hı.
İyice incelemek zorunda kaldık. Birbirimize baktık arkadaşlarla.
Doğru. Doğru.
Yayınlı tarihinden itibaren.
O zaman otuz dokuz nokta otuz üçten muaf, muaf oluyorlar. Çünkü biz Haziran ayı kira artışı oranını biliyorsunuz TÜFE'yi otuz dokuz nokta otuz üç açıkladık.
Tabii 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 tabii.
Aslında yirmi beş diyorsunuz.
Şu anda kontratı dolanlar on bir Temmuz, on bir Haziran, on iki Haziran, on üç Haziran ve bugün yarın ta ki iki Temmuz iki bin yirmi üçe kadar kontratı süresi dolanlar yüzde yirmi beş zam yapacaklar.
Hı hı. Güzel. Süper hocam.
beş yılı doldurmuş olanlar da dahil, biliyorsunuz beş yıl dolduğunda ev sahiplerinin e, tezidi bedel dediğimiz, yani kira tespit arttırım davası açma hakları var yasal açıdan.
Hı hı.
E, bu sene o haklarını kullanamayacaklar beş yılı doldurmuş olanlar.
Hmm. Bu en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi mesela hemen elime bir, hatta yönetmenimizin de başına gelmiş. bin sekiz yüz elli lira kira ödüyor. on bin lira kira isteniyor hocam. Ve beş yıl doldu diye de ihtarname çekiliyor. Bu hukuki mi? Biliyorsunuz öncesinde de biz birazcık üzerinden geçtik.
Evet, hukuki açıdan bir sorun yok ama e, bu fahiş, olağanüstü fahiş talep e, hukuktan destek görmez.
Yok.
Yani hukuk ona destek vermez, mümkün değil.
Doğru.
Yani yüzde kaç oluyor? Yüzde beş yüzün üstü galiba.
Tabii ki yani şu an iki bin lira desek beş katı hocam.
Yüzde beş yüz.
beşten bile fazla hatta. Doğru söylüyorsun. iki bin olsa on bin olacak. bin sekiz yüz elli kirası.
E, kontratın bitmesinden önce bu ihtarı göndermemişse Bir yıl daha beklemek zorunda.
Hı hı.
Ne yapacağız?
Güzel.
yüzde yirmi beşi yapıp gideceğiz. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı.
Bravo.
Kontrat bitmiş ee, Haziran'da, Mayıs'ta bize bugün diyor ki arkadaş sen bunu çok yükseltmezsen çık.
Evet.
Hayır, böyle bir cümle kullanamayacağı gibi dava da açamaz.
Kullanamaz. İşte bu. Bunun için minimum iki ay hı.
Bir sonraki, bir, bir sonraki yılın, evet ben e, hukukçu değilim ama zannediyorum bir ay önce veya e, bir ay önce elinde olacak şekilde ihtarda bulunacak.
Yılı beklemek zorunda. Doğru.
Siz kirayı güncelleyin. Ben şöyle bir talepte bulunuyorum.
Evet.
İşte on bin lira istiyorum. Anlaşamazsak yargıya gideceğim gibi bir ihtarda bulunmadıysa bir yıl daha bekleyecek.
Güzel. İşte bu. Bu güzel. Bu cepte hocam. Diğer taraftan beşinci yılının dolduğunu düşünelim ve bunun üzerine bir ihtar çekebilir. Yasal olarak bunda sorun yok. Avukat çekti ihtarı. Burada yapılması gereken, şimdi kira tespit davasına girmeden de mal sahibi ve kiracı karşılıklı geldiğinde, şimdi orada bölge lokasyona baktığında ortalama on bin lira olduğunu düşünelim. Fakat eski kiracı bin sekiz yüz elliden yüzde beş yüzün üzerinde zam yapmak zorunda mı hocam?
Orta noktayı bulacak. Akıl var, yakıl var yani.
Heh, işte bu.
Ee, şimdi bin sekiz yüz liraya oturuyor. Civardakiler de yedi bin, on bin bandında.
Hı.
Kendi evinin bakımı, öbür evin bakımı aynı olmayabilir.
Doğru.
Dolapları yenilenmiştir, çelik kapı takılmıştır, e, pancur yapılmıştır.
Doğru.
Bilemiyoruz şimdi. Onları kendileri değerlendirecek ve kendi evine muadil olan oradaki ev örneğin yedi bin beş yüz liraysa ben eski kiracı olsam derim ki size altı bin lira öneriyorum.
İşte bu.
altı bin lira öneriyorum. Ben eskiyim. Beni dava ederseniz hakim de geldiğinde bir eski kiracı olmanın imkanını bana sunacak.
Doğru.
O da buna yakın bir şey e, takdir edecektir. Sizin gibi uzmanlara getirecek, e, incelettirecek, bilirkişiler raporlar yazacak. Bu davalar yıllar sürecek bazen.
Doğru. Hiç değmez hocam. Ben de her zaman uzlaşmadan yanayım. Şimdi herkes o kadar gergin ki hemen kılıçları çekeyim. Halbuki o kılıçları çekmenin bedeli çok ağır. Hem kiracı açısından hem mal sahibi açısından. Çünkü o dava ve ihtar süreçleri bir kere zaman olarak nerede, nereden baksanız bir buçuk iki yıl. Bir de kiracı içeride kirasını ödemiyorsa hocam mal sahibi de mağdur olmuş oluyor. Şimdi evden çıksın diye kendince bir sürü e, bu süre zarfında evlere ihtar gönderme, işte mahkeme, dava, kapıya işte polis getirme, icra, haciz, zaten bunlar çok çirkin. Hiç sevmediğimiz şekilde. Fakat şu anda buna mağdur kalan binlerce kişi söz konusu hocam. Şu anki aşamada.
Doğru, doğru ama e, şunu ifade edeyim. Şu anda bizim hukukçularımızın tespitine göre adliyelerdeki icra ve hukuk mahkemelerindeki kiracı ev sahibi çekişmeleri iki katına çıkmış ve tüm hukuk davalarının yüzde yirmisine ulaşmış.
Evet. Hey.
Çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam. Ee, bunun bir sebebi de kamu otoritesinin düzenlemede eksik hareket etmesi. Bakınız, dedik ki enflasyon yükseldi, kiracılar kira ödemekte zorlanıyorlar. Hemen bir toptancılık yapıldı. yüzde yirmi beş sınır getirildi kira artışlarına iki Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar olan kontratlar iki bin yirmi üçe kadar düzelttiniz.
yirmi üçe kadar. Evet. Evet.
Eksik olmayın. O, orada yüzde yirmi beş arttırılacak. bin lira, bin iki yüz elli lira, iki bin iki bin beş lira.
Aynen öyle.
Şimdi bu bin sekiz yüz lira kirası olan kiracımız şayet kontratı on bir Haziran iki bin yirmi iki ile e, iki Temmuz iki bin yirmi üç arasında yenilenecekse ev sahibi istediği kadar on bin desin, yirmi bin desin. Be. O yüzde yirmi beş arttıracak. bin sekiz yüzün yüzde yirmi beşi dört yüz elli liradır.
İşte bu kadar. Bu kadar.
iki bin iki yüz elli lira olarak gönderecek. Kanun bunu böyle düzenledi. Fakat sıkıntı şurada. Bir, insanın bir tane evi var.
Evet.
Yüzlerce kişi yazdı bana. Ve bunun kirasıyla geçiniyorum. Enflasyon arttı.
Hem de of.
Ayçiçek yağı on beş liradan çıktı elli liraya, kırk beş liraya.
Benzin.
Benzin öyle. Ee, niye yüz tane dairesi olan, elli tane dairesi olan kirada kişiyle beni aynı kategoriye koydunuz diyor. Ben koymadım. İşte kamu otoritesi, bürokrasi bu işi düzenlerken sizin gibi piyasa uzmanlarının, akademisyenlerinin, emlakçılar odasının, e, ne bileyim kiracı temsilcilerinin, tüketici temsilcilerinin de birer görüşünü alsaydı çağırıp deseydi biz bir düzenleme yapacağız, toptancılık yapmayalım.
Doğru. Yüzde yüz. Ah.
Nedir piyasada olması gereken? Hemen bakın madde madde sayıyorum.
Buyurun.
Bir, yüzde yirmi beş sınırlamayı mı düşünüyorsunuz? Tamam, olabilir. O sizin hesaplarınız. Biz diyoruz ki beş yılı dolduranlara çok fahiş taleplerde bulunulabiliyor. Bunu sekize çıkart.
Güzel.
üç yıllığına geçici. on yıllık doldurmuş çok kişi var bana yazıyor. Olağanüstü baskı altındalar, çık dışarı diye. Onları on üç yıla çıkarın.
Hı hı.
Ee, yüzde yirmi beşi bir yılla sınırlandırıyorsunuz ama orada çok evi olanları üç yılla sınırlandırın.
Yüzde yüz katılıyorum.
Bir tane evi olanı o bir yıl sonra bir nefes alabilsin.
Aynen öyle.
Ee, o bir tane evi olanı da vergi avantajı getirin. Bakın e, yıllık dokuz bin küsür liradan fazla kira geliri vergiye tabi.
Çok mantıklı. Evet.
Adam aylık iki bin lira alıyor. yirmi dört bin lira.
Onun on beş bin lirasına vergi ödeyeceğine, evet ben o vergiyi senden almayacağım kardeşim desin.
Yarısından fazlası hem de. Düşünebiliyor musunuz hocam?
Bir tane, bir tane ev var.
Bakın bu da bir çözüm.
Ev sahibi diyecek ki ya kira gelirimde biraz geri düştüm. otuz dokuz küsür alacaktım. yirmi beş aldım ama vergiden kurtuldum.
İşte bu. İşte bu. Yani bir yerden mal sahibini de mutlu etmek lazım.
Şimdi
Şimdi bu mesela yüzde yirmi beş sınırı hocam eski kiracıya yaradı aslında. Şimdi bin sekiz yüz elli T L'ye oturan kiracının işine yaradı. Eski kiracı yüzde yirmi beş zam yapacak. Ama dışarıda esas on bin liraya bir sınırlama getirilmediği için, yani bir tavan fiyat uygulaması ile ilgili bir beklentimiz vardı hocam piyasalarda. Hatırlarsanız bir ara Hollanda uygulaması düşünüldü. Bazen şey denildi, rayiç bedeli üzerinden acaba amortisman süresi mi bakılsın, satış fiyatı üzerinden belirli bölgelerde hocam. Mesela işte İstanbul, Ankara, İzmir, bu rakamların çok fahiş arttığı belirli bölgelerde her yer yapılamaz. Türkiye'nin hiçbir yerine böyle bir eksper raporu zaten yetişemez. Bununla ilgili sizin düşünceniz ne oldu? Yani ben o taban fiyatı uygulaması, çünkü tamam serbest piyasa, evet hocam isteyen istediği fiyata verebilir. Ama bizim beklentimiz piyasalardan sizce bu muydu? Yani bu yüzde yirmi beş sınırı mıydı?
sizin dinamizminiz o kadar yüksek ki, yani bu bürokrasiye de sarsın istiyorum. Hemen şuna geldiniz. Ben ona daha değinmedim. Ev kiralamak durumunda olanlar, bunlar ne yapacak?
İşte onu diyorum.
Adam geçen sene iki bin liralık kiracıyı bir şekilde çıkarttı, on yılın doldu diye.
Evet.
E, on bin lira istiyor.
İşte onu diyorum aynen.
Ona öyle geldiniz hemen.
Esas. Evet.
Şimdi e, yeni kiralık yerlere de bir düzenleme getirilmeliydi. Örne- örneğin her e, gayrimenkulün çatılı ya da çatısız, ki bizi çatılıları ilgilendiriyor.
Evet.
Çatılı gayrimenkullerin belediyelerde bildirilmiş, hesaplanmış uzmanlarca dört yılda bir yapılan vergiye matrah teşkil eden rayiç bedeli var.
Evet.
Piyasa rayiç bedeli değil. Bu rayiç bedelin belli bir oranı yıllık kira bedeli olacaktır şeklinde belirlenirse, bakın şöyle emlaktan ben örnek vereyim.
Müthiş.
Benim bir emlakım var. Aynı binada sizin de var.
Tamam. Tamam.
Sizinki çok bakımlı, dekore edilmiş, işte masraflar yapılmış, yerler hakiki ahşap yapılmış, duvarlar kaplanmış, e, balkonu, pancuru, her şey tamam. Sizinkiyle benimki belediyede aynı değer gözüküyor. sekiz yüz bin lira.
Doğru.
Siz müracaat edersiniz, arttırırsınız. Burada da devletin, kamu otoritesinin yapması gereken bir vergi avantajı getirmesi lazım. Çünkü e, insan zor bela evini almış, dekorasını yapmış, bir de gidip üstüne vergi ödemek için susuyor. Sizin eviniz benim evimden değerli. Sizin evinizin değeri çıkarsa bir milyona, sizin talep edeceğiniz kira, örneğin yıllık kira yüzde altıyı geçemez dersek bir milyonun yüzde altısı nedir?
Evet.
altmış bin.
Evet.
Siz beş bin. Benim sekiz yüz bin lira.
İşte bu.
Benim yüzde altısı nedir? kırk sekiz bin. Bölersiniz on iki aya. Benimki de dört bin lira.
dört bin.
Sizin eviniz daha güzel. Aynı binadayız, aynı sokaktayız, aynı e, şerefiyeye sahip, aynı lokasyon ama farklar. Bu ayrıntıları e, görmezden gelip toptancılık yapıldığında şimdi sıfırdan yeni evli çift nasıl ev bulacak?
Ya hocam o kadar önemli bir konu ki. Şimdi sizin az önce söylediğinizde e, dediniz ya, şimdi benim evim daha değerli. Hani örneklediniz şimdi sekiz yüz binle bir milyon T L örneğinde. Ben orada dedim ki şöyle düşündüm. Bir kere belediye rayiç bedellerinin kesinlikle revize edilmesi lazım. Geçen bir satıştaydık. E, bir otuz üç milyon liralık bir satış için bir arsa belediye rayiç bedeli üç yüz bin çıktı hocam. üç yüz bin Türk lirası. Düşünün ki otuz üç milyon yani otuz iki milyon yedi yüz elli bin T L'si nakit geldiğinde üç yüz bin T L'de belediyeden gösterdiğiniz takdirde yasal olarak hukuka aykırı hiçbir şey de yapmış olmuyorsunuz. Fakat devletten e, bariz bir şekilde aslında vergi kaçırmış oluyorsunuz. Ama belediye rayiç bedelinin orada üç yüz bin boğaz manzaralı bir yerde mümkün mü? Satılık rakamıyla belediye rayiç bedeli arasında da çok fazla uçurum var hocam. O sizin demiş olduğunuz uygulamada ben rayiç bedellerinin biraz daha revize edilmesi, özellikle kiralık rakamları konurken veya satılık rakamların üzerindeki amortisman süreleri diye düşünmüştüm. Biliyorsunuz ki biz gayrimenkuller alırken bir bina olabilir, dükkan olabilir veya biz tabii konutları konuşuyoruz. İşte Beşiktaş için otuz sekiz yıl, işte Sarıyer için kırk iki yıl, işte Kadıköy için yirmi sekiz yıl, yirmi beş yıl gibi oranlar var. Aslında satılık rakamları standartta, yani iki milyon olmaz da üç milyon, iki buçuk, üç olur. Ama üç milyonluk yer otuz milyon olmaz. Oradaki o amortisman sürelerine göre kiralık rakamlar o kadar otomatikman çıkıyor ki. Çünkü belediye rayiç bedelleri arasında çok ciddi bir şekilde uçurum var hocam. Yani ben özellikle İstanbul'da, taşı toprağı altın olan İstanbul'da bir tarafta malikaneler varken diğer tarafta gecekondular var hocam. Bu da bizim ülkemizin ve İstanbul'un bir gerçeği. Ve bununla ilgili belediye rayiç bedelleri saptanırken arada müthiş bir uçurum var. Hemfikir miyiz bu konuda?
Emlak uzmanı olarak Evrim Hanım'ın anlattıklarının pek çoğunu bizler anlamadık ama çok doğru şeyler söylüyor. Diyor ki bakın üç yüz bin lira gözüküyor belediyede, otuz milyonluk bir gayrimenkul satılıyor. Bunun yirmi dokuz yedi yüzü açıktan verildiğinde devletin ciddi bir vergi kaybı olacak.
Aynen öyle.
Devlet vergileri biraz daha aşağı çekerse, ben de ekleme yapıyorum, e, tamamını gösterebilir.
Aynen.
dört yılda bir emlak değerleme e, komisyonları e, gayrimenkullerin rayicini be- belirliyorlar. Ama e, bu yüksek çıktı diye hepimiz feryat ediyoruz. Bütün mülk sahipleri feryat ediyor. Aman çok yüksek çıktı. Yıllık emlak vergisini yüksek ödeyeceğim. Alım satım esnasında gerçek bedel üzerinden vergilendireceğim. E indirin vergileri biraz. İndirin.
Evet. Evet.
İndirin diyoruz.
Aynen.
Yani bunu söylüyoruz biz kamu otoritesine. İndirin vergileri biraz, tamamını alın ama. Bakın geliriniz azalmayacak. Vergileri indirin, cezaları arttırın.
Ya işte budur. İşte burada bu masada ne kadar çok çözüm odaklı şeyler konuşuyoruz hocam. Şimdi ben bu birinci sorumuza bir geleceğim. Bu tahliye taahhütnamesi kiracıların yeni çilesi oldu diyoruz. yüzde yirmi beş sınırına takılmamak için kontratlar ertelenebilir mi sorusunun cevabını merak ediyorlar. Sizce?
Kontratları erteliyorlar. Daha doğrusu kontrat başlangıç tarihi, bitiş tarihi olarak iki Temmuz iki bin yirmi üçü bitirecek şekilde iki Temmuz iki bin yirmi üçte bugünkü geçici yasanın getirdiği yüzde yirmi beş arttırım sınırı bitiyor.
Doğru.
iki Temmuz iki bin yirmi üçte enflasyon ne çıkarsa TÜFE olarak, sadece TÜFE bakın, halk alışmış tefe tüfe diyor. O düzeltildi.
TÜFE.
iki bin on dokuzdu doğru hatırlıyorsam.
Doğru.
Sadece tüketici fiyat endeksinin on iki aylık ortalaması.
Doğru.
O da her e, ay e, TÜİK tarafından açıklanıyor.
Enflasyon oranının açıklanmasıyla beraber hocam hemen zaten TÜFE oranımız ortaya çıkıyor şak diye.
Evet.
Zaten hemen e, ayın ilk haftası olmuş oluyor. Bu arada hocam e, çok enteresan bir metot daha gelişti. Bu üç formül diyoruz ya, bir dördüncü formül daha gelişti. Ben tabii piyasada olunca bunlar hep ben tabii daha çok işin içindeyim. O da şu, e, çift kontrat yapıyorlar hocam. Yani şöyle biliyorsunuz ticarilerde çok fazla geçerli. Şimdi konutlarda da yüzde yirmi beş arttırım diyor. Ki düşünün ki üç bin liralık bir ev. yüzde yirmi beş artırımda üç bin yedi yüz elli lira olacak. O da diyor ki normalde ben TÜFE artışı olsaydı yüzde kırk yüzde elli artış olacaktı ve ben bin beş yüz liralık bir artış yapacaktım. O zaman diyor ben yine bu bazı açıklanan TÜFE oranından aradaki farkı ben sizden diyor nakit alırım diyor. Ve bununla ilgili de e, imzasını alıyor. Bu normalde hiçbir şekilde yasa dışı hukuka aykırı olan bir durum. Fakat kiracılar neden bu kadar boynu bükük durumda? Neden böyle bunlara? Çünkü arz talep dengelerinde de sorun var işte hocam. Yani biz şu anda e, evlenecek dediğiniz gibi bark, e, evine barkına ihtiyacı var. E, diğer taraftan e, işi barkı olan ve İstanbul'da yaşaması gereken, o bölgede yaşaması gereken insanlar a, mal sahibinin ağzından çıkacak rakama kilitlenmiş vaziyette. on da dese kabul diyor, on beşe dese kabul diyor. Rakamlar o yüzden uçmadı mı aslına bakarsanız?
Hala Evrim Hanım için bizimkiler yazmış ki piyasalarının, gayrimenkul piyasalarının güvenilir ve uzman ismi.
Ne yazmışlar?
Sizin söylediklerinizin bir kısmını biz anlamıyorsak bizi hoş görün.
Teşekkür, sağ olun.
Siz gerçekten işin uzmanısınız, piyasanın içindesiniz e, ve teknik olarak da kavrayabiliyorsunuz.
Estağfurullah.
E, bizim kiracı olarak, sade tüketici olarak gördüğümüz çift kontrat yapan e, ev sahibi de kendini riske atıyor.
Kesinlikle.
Burada en büyük sıkıntı, e, yani tabir bulamıyorum, toptancılık yapıldı yüzde yirmi beş. Benim elli tane dairem var kirada. Bana farklı yaklaşılması lazım. Sizin validenizin bir evi var kirada.
Heh.
Ondan geçiniyor, emekli maaşına katıyor onu, tencere kaynatıyor. Ona farklı yaklaşılması lazım.
Doğru. Doğru.
Yani e, bunun dışında e, çift kontrat yapandan bahsettiniz. Çift kontrat yaptım, ben ev sahibiyim, örnekleyelim. Sizden e, on bin liraya anlaştım, beş bin liralık bir kontrat, beş bini açıktan alıyorum.
Evet.
Ben ileride kira arttırım davası açacaksam beş yıl dolmadan açamam. Hangi kira oranından açarım?
Ya.
Peki beşer bin liralık senetleri aldınız benden.
Bravo.
Kambiyo senedidir ve tedavül yeteneği de vardır. O senetleri benden tahsil ediyorsunuz. Alacaklısı da ev sahibi gözüküyorsa ben bir ihbar edersem Gelir İdaresi Başkanlığı ev sahibi olun ocağına incir diker.
Ya.
Der ki sen ne yapıyorsun? Bu beş bin liralık senetleri niye aldın?
Ya.
Hangi malı sattın? Borç para mı verdin kiracına?
Ya. Aslında burada kiracının mağduriyeti değil, değil, ileriki zamanda mal sahibine gol atmak için ciddi elinde koz oluyor hocam.
Evet, evet, evet. Büyük bir koz olur.
İşte bu. Müthiş, müthiş. Yani aslında mal sahibi orada uyanık davrandığını düşünüyor. Fakat kiracı her an kalesine gol atabilir.
Zaman daralıyor. Tahliye taahhütnamesi gibi önemli bir hususa değindin.
Buyurun. Tamam hocam.
Tahliye taahhütnamesini e, belli bir süre kiracı oturduktan sonra kendisi veriyorsa sorun yok.
Tamam.
Orada rızası var. Diyor ki ya ben işte üç ay sonra çıkacağım.
Tamam.
Gel şunu feshedelim, anlaşalım. Ev buldum veya ev satın aldım. Sen benden kalan kontrat süresi için kira talebinde bulunma. Çünkü ister, isteyebilir ev sahibi. Kontrat bitmeden çıkarsa kiraya vereceği süreye kadar geçen e, zaman için kira talep edebilir.
Doğru.
Bir tahliye taahhütnamesi verir. Ama bunun değil. Sizin değindiğiniz husus bu değil. Bunun çıkaracağı sorun değil. Sizin değindiğiniz husus daha evi kiralarken kontratın yanına tahliye taahhütnamesi koyuyor.
Hmm.
Tarihi boş bırakıyor. Bunu imzalıyor kiracı. İmzalamak zorunda. Bunun da çözümü var.
Fotoğraf çek.
Eve girdikten sonra, eve girdikten sonra bir WhatsApp mesajı gönderip kopyasını silmesin.
İşte bu.
Desin ki Evrim Hanım, sizin evinizi kiralarken kontrat esnasında bana imzalattığınız tahliye taahhütname, tarihsiz tahliye taahhütnamesini kötü niyetle aleyhime kullanmayacağınızı umuyorum.
Bit.
Sevgi ve saygılarımla. Bu WhatsApp mesajı veya e-posta veya fax teyit raporlu gidiş tarihi, dakikası, saati belli.
Allah. Çok önemli bir konu hocam. Bunu tahliye taahhütnamesi tarihi imzalamamış, herhangi bir şekilde bununla ilgili dayatma yapılmış veya karşılıklı anlaşılmış noktada bir, WhatsApp'tan mutlaka mal sahibine gönderilmesi.
WhatsApp olur, e-posta olur.
İki, e-mail olarak gönderilmesi ve mümkünse de tarihi günü o güne güncel olması. Yani kira kontratını yaptıktan, yani belki de en fazla bir hafta içerisinde.
Tabii tabii çok tabii tabii üzerinden aylar geçtikten sonra anlamıyor.
Çünkü aylar, heh, anlamı yok bu sefer, çünkü husumet çıktı da bundan dolayı mı kopyalandı veya vesaire gibi şeyler olmaması gerekiyor.
Yok. Yani evi kiralarken ben önüme koyduğunuz her belgeyi imzaladım ama bunların arasında bir tarihsiz tahliye taahhütnamesi bulunuyordu. Umuyorum bunu kötü niyetli olarak bana ve aileme karşı kullanmazsınız gibi bir not.
İşte bu.
O, o not eskiden o tahliye taahhütnamesinin irade dışı verildiğinin kanıtıdır. Umuyorum her mahkeme bunu, Yargıtay'ın da kararı vardı. Her mahkeme bunu dikkate alır. Ama burada önemli ayrıntı, Evrim Hanım işaret etti. Üzerinden aylar, yıllar geçtikten sonra değil. Süratle, kısa sürede yapmak lazım. Birkaç gün içinde eve taşındınız. Ha şunu da ev sahiplerine hatırlatmak isterim. Siz iki bin liralık evi on bin liraya kiraya verirsiniz ama üç ay kira alırsınız, iki ay alırsınız, dört ay alırsınız. Sonra, sonrası yazı tura.
Ya, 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 ya.
Yazı tura. Nasıl ödeyecek?
Çok kişi, binlerce kişi var tanıdığım. Asgari ücretliyim. bin sekiz yüz liraya oturuyordum. Beni çıkarttılar. Gittim. dört bin beş yüz liraya ev tuttum. Neyle ödeyeceksin dört bin iki yüz elli?
Hey.
Abi işte sağdan soldan borç bulduk. Bir girdik hele. Başımızı soktuk. Gerisi Allah kerim. Evi harabe bulurlar.
Of.
Birkaç yıl sürer o tahliye davaları biliyorsunuz. İstinafta iki sene bekliyor sadece.
Ya.
Bir sene de ilk derece mahkemesi sürse üç yıldan önce çıkaramaz.
Ya.
Üç yıl sonra da evi harabe bulur. E, geride de iki buçuk yıllık kira takılmıştır.
Of.
Aidat borçları vardır. Kat maliki sorumlu biliyorsunuz.
Ya. Bilmez miyim?
Yani çok riskler var. E, siz uzman olduğunuz için ben çok konuşmayayım.
Ay estağfurullah, olur mu hocam ya?
<laughs> Gerçekten siz sektörün içindesiniz. Ben şimdi kelek karpuzla da uğraşıyorum.
Ya.
Cep telefon faturasıyla da, e, kopuk gelen e, ayıplı internet hizmetiyle de.
Doğru.
Ama siz emlak uzmanısınız, siz konuşun.
Estağfurullah hocam. Şimdi tüketici hakları deyince aslında şu anda mağduriyet bazen yeri geliyor mal sahibi, bazen yeri geliyor e, kiracı noktasında. Ki biliyorsunuz ki yine e, şeylerden bir tanesi de bu hava parası konusu hocam. Kiracıdan hava parası istenmesi. Şimdi ben daha önce demiştim ki eğer normalde işte ankastreleri varsa içinde bir takım malzemeleri veriyorsa depozito adı altında bunu alabilir. Fakat hava parası dediğimiz bir tabir de ortaya çıktı. Zaten o evet.
Depozito güvence bedeli demek. Yani sen hırpalayacak mısın benim orada yaptığım dekorasyonu? Hırpalarsan ben buradan tazmin ederim. Böyle bir güvence, güvence bedeli.
Doğru.
O normal.
Peki hava parası var mı hocam?
Hava parası e, ticarethanelerde olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, böyle bir bedel ödemekle karşı karşıya kalan kiracı adaylarına tavsiye makbuz alsınlar.
Dükkanlarda, ticari binalarda.
O makbuzları e, muhafaza etsinler. Orada hava parası vermeyi rızaen kabul ettiyse de en azından ev sahibinin vergi sorumluluğu çıkacaktır. Bir kazanç var.
Bravo.
Gayrimenkul sermaye iradı var.
Bu arada hava parasını çok enteresan içindeki kiracı istiyor hocam. Çok ilginç. Yani düşünün ki sizin içeride bir restoranınız var. Daha sonra devir hakkınız yok. Fakat içindeki malzemeleri verdiğiniz için aslında bundan dolayı bir para alabilirsiniz. Yani biz ona hava parası da demiyoruz aslında. İşte devir parası hani bir şekilde dekorasyonla ilgili.
Dekorasyon yapmış.
Bu mal sahibine verilen bir para değil. Fakat o bölgede ve lokasyonda kendini hak biliyor ve diyor ki hava parası istiyorum. Bazen yeri geliyor dört duvar yere istiyor.
Doğru.
İşte bu, bu hak mı diye sordum. Birçok yerde az.
Bu ticarethanelerde daha çok geçerli.
Evet.
Zaten e, son düzenlemede yüzde yirmi beş sınır ticarethaneler için getirilmedi.
Evet.
Yani niye onlara getirilmedi?
Ah hocam ya sadece konut için getirildi. Aslında onlar çok yüksek rakam ödüyorlar.
TESK, TESK Başkanı, Türkiye Esnaf Sanatkar Konfederasyonları Başkanı Sayın Palandöken söyledi.
Evet.
Esnaf maliyeti yükseldikçe bana sattığı sandviçin fiyatını arttırıyor. Bana sattığı defterin, kalemin, kırtasiyeci fiyatını arttıracak.
Evet. Doğalgazı arttı, elektriği arttı, kirası arttı.
Nasıl ayakta nasıl ayakta duracak? Elektrikle ilgili bir düzenleme yaptılar ama hala ağlaşıyor esnaf.
Evet.
Ee, çok beklenmedik artışlar oldu. Hem küresel etkileri var emtia fiyatlarının, enerji fiyatlarının artmasında, hem gıda fiyatlarındaki artış e, enflasyonu büyük ölçüde tetikledi.
Evet, doğru.
Bizim gibi e, enerjiyi ithal eden ülke e, vatandaşları da ciddi sıkıntı çekiyorlar. Şimdi devlet de iki buçuk yıldır pandemiyle mücadele ediyor ve bu hizmeti ücretsiz sundu.
Doğru. Doğru.
Yani hazine de öyle dop dolu değil. Elmas yok, altın yok, petrol yok.
Haklısınız hocam.
<laughs> Ee, çıkıyor inşallah doğalgaz filan da ileride onlar. E, Elon Musk mıdır nedir onlardan da yok bizde.
Ya doğru. <laughs> Doğru söylüyorsunuz hocam.
Bill Gates yok. E, ne yapacağız o zaman?
Haklısınız.
Tasarruf edip dayanışma içinde atlatacağız.
İşte bu. Harika bir final oldu hocam. Çünkü bize ayrılan süre maalesef sonuna geldik ama tasarrufla bitirdiniz konuyu. Tüketici Konfederasyonu Başkanımız sevgili Aydın Ağaoğlu, iyi ki geldiniz. Sizi biliyorsunuz çok apayrı seviyorum. Ee, siz bu konuda aslında sektörün de Aydın abisiniz. Herkes sizlere çok apayrı şekilde değer de veriyor. Ee, varlığınız bizi onore etti. İnşallah başka bir zaman, başka bir programda görüşmek dileğiyle diyeceğim sizin için Aydın Hocam. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Sizin şahsınızda tüm T G R T ailesine de şükranlarımı sunuyorum. Tüketicinin sesine yer verdikleri için.
Sağ olun hocam. Bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi haftalar diliyoruz.